Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapıyoruz. Eagle beş, Eagle beş, Eagle beş, Eagle beş. Şey çıkmadı arkadaşlar. Bir sonraki kutu açılımımızda görüşürüz. İkinci kutumuz Eagle beş, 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 Eagle beş. Hayır ya. beş yüz mücevher mi? Oha oha. Çok çok iyi arkadaşlar. Çok çok iyi. Bir sonraki kutuda görüşürüz. İkinci kutudayız. Eagle beş, Eagle beş, Eagle beş, Eagle beş. Hiçbir şey arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki açıyorum. Eagle beş, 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 Eagle beş ya. Ya Eagle beş ya. Yapma şunu. Daha yeni beş yüz gelmişti Eagle beş. Şanslıyız yine de arkadaşlar. Görüşürüz. Ve son star hediyemize geldim. Eagle beş, Eagle beş, Eagle beş, Eagle beş. Çöp. Bu videonun da buraya son burada sonuna geliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.